Edirne Belediye Başkan Yardımcıları Doktor Ertuğrul Tanrıkulu ve Hüsnü Güler, Kızılay'ın Saraçlar Caddesi'ne kurduğu Kızılay Çadırı'nı ziyaret ederek kan bağışında bulundu. Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, kan vermek için gelen vatandaşların sokağa çıkma yasağından muaf tutulduğunu belirterek herkesi kan dostu olmaya davet etti.
Şimdi arkadaşlar bu pandemi döneminde
Başkan Yardımcısı Tanrıkulu yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Şimdi arkadaşlar bu pandemi döneminde Kızılay'ımız gerçekten çok yoğun çalışıyor ve bizim de ona destek olmamız lazım. Bu anlamda biz Edirne Belediyesi olarak her zaman biliyorsunuz Kızılay'la birlikte çalışıyoruz ve onların bütün imkanları sunarak, çünkü buradaki bir çok ciddi bir ihtiyaç ve ben Edirne halkının zaten ihtiyacı olmadan da âli cenaplıkla, yüksek gönüllülükle bu tür bağışları yaptığını biliyorum. Ama bu pandemi sırasında gerçekten sevgili arkadaşlar kan ihtiyacımız çok arttı. Ve e, bu hafta içinde bize ziyaretlerde bulundular ve belediyemize geldi Kızılay Kan Merkezi'nin yetkilileri ve durumu anlatınca çok e, üzüldüm ben. Çünkü arkadaşlar bir yakınımıza, kendimize kan ihtiyacı olduğu zaman nasıl seferber olduğumuzu, Kızılay'a nasıl canhıraş aradığımızı çok iyi biliyorum. Daha dün Lüleburgaz'da bir B R H negatif için ta Edirne'ye kadar ulaştı arkadaşlar. Yani o yüzden ihtiyacımız olmadan da biz kan vermeliyiz ve Kızılay'a bu desteğimizi sağlamalıyız. Bu anlamda biz bugün burada bir farkındalık yaratalım istedik. Hem Hüsnü Bey Başkan Yardımcımızla beraber hem ben, zaten ikimiz de Kızılay'ın kan bağışçısıyız. Bana herhalde bir madalya verecekler diye düşünüyorum. Kızılaycı arkadaşlar duymuyor şu an ama o <laughs> duyuyor muyuz? Evet. Evet, bu on yedinci falan olacak galiba. Madalyayı alacağım bir kere. Ee, Hüsnü Bey de öyle. Biz pandeminin ilk başları zamanında Kızılay Kan Merkezi'ne gidip kanımızı vermiştik ve oradan da aynı şeyi söylemiştik. Ne olur Kızılay'a destek olalım, kan verelim, kan dostu olalım, can dostu olalım ve bir kanla, bir kan verdiğimiz zaman üç kişinin hayatının kurtulabileceğini de kurtulacağını da bilelim. Bu çok önemli ama Edirne halkı bu konuda zaten çok duyarlı ama bu pandemi, sokağa çıkma yasakları sırasında da gerçekten Kızılay Kan Merkezi çok çalışıyor. Bugün ve yarın Saraçlar'da saat on dört ile yirmi üç arası bulunacaklar. Buraya evet gelsinler.
Gelmek isteyen vatandaşlar herhalde.
Bir de e, o sokağa çıkma yasağından muaf oluyorlar. E, orada bir randevu sistemi var, e, mesajlara geliyor. O anlamda da o randevu sistemini gösterdiklerinde de polisimiz kan verecek halkımıza yardımcı oluyor. Sokağa çıkma yasağı var, aman ben gitmeyeyim filan diye ha, oruçlu e, hemşerilerimiz de orucunu açtıktan sonra, çünkü gece yirmi üçe kadar, on bire kadar gece burada Kızılay Kan Merkezi çadırlarımız, ne olur Halkımız gelsin, kan versin, can versin. Teşekkür. Tamam. Al bakalım.